Gurur duyuyorum. Bu cumhuriyetin e, imarında ne kadar rol aldığımızı göstermek adına hem de şunu vurgulamak istiyorum. Bir demir yolu bir şehrin doğmasına, yeni kurulmuş bir cumhuriyetin imarına bu kadar katkı sağlayabiliyorsa, bugün kurulmuş ve rekabet gücü olan bir Karabük şehrine havaalanı geldiği zaman bu şehre katkısını e, ben e, takdirini size bırakıyorum. İnşallah yapacağım ilk işlerin arasında Karabük'e bu havaalanını getirmektir. Bu bir söylem değil. Bunu getirebilmek için rektörlüğüm döneminde Karabük Üniversitesi'nde Sivil Havacılık Yüksekokulu'nu açtık. Ve bu e, pilot yetiştirmek amacıyla bir piste ihtiyacımızın olduğunu belirttik. Ve bu alanla, bu alanda da Karabük'te çok önemli çalışmaları yaptık ve Ulaştırma Bakanlığı'ndan havaalanının yapılacağı yere dair onayları aldık. Zemin etütlerini yaptık. Bu küçük bir uçak olarak bunu sakın değerlendirmeyin. Şimdi e, üniversitelerin çok farklı işletmeleri vardır. Safranbolu'da örneğin e, konakları var. Bunlar eğitim amaçlıdır. Bir taraftan eğitim devam edilir, bir taraftan da konaklamak isteyen insanlar gelip orada konaklayabilir. Tabii Karabük'te kurulacak havaalanı bir taraftan pilot yetiştirmek, öğrenci yetiştirmek amacıyla kullanılır, kullanılırken bir taraftan e, e, her türlü uçağın, yani parasını ödemek kaydıyla her türlü uçağın inip kalması, kalkmasına müsaade edecektir. Bence her şeyden önemlisi belki turizme katkısı olacaktır ama Karabük ağır sanayinin başkenti. E, hepimizin başına bir kaza gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti artık çok güçlü. Vatandaşlarını dünyanın dört bir köşesinden e, alıp e, en önemli hastanelerde tedavi ettirebiliyorlar. Ama bunun için bir havaalanının olması gerekiyor. E, biz ağır sanayinin başkentiysek bizim de başımıza bu tür kazalar gelebilir. Bir trafik kazası olabilir. Bizim uçak ambulanslara ihtiyacımız yok mu? Karabük halkı her şeyi hak ediyor. Bu amaçla inşallah yapacağımız bu havaalanı uçak ambulansların inmesine vesile olacak. Türkiye'nin en orman, en ormanlık alanı bizde. Yüzde altmış yedisi ormanlarla kaplı bir şehirde yaşıyoruz. Her, her yaz burada orman yangınları oluyor ve yangınla çok fazla da etkin bir şekilde mücadele edemiyoruz. Ama bu havaalanımız buraya kurulduysa Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü. Yunanistan'da, İsrail'de bile biz gidip yangınlara müdahale, orman yangınlarına müdahale edebiliyoruz. İnşallah bu ormanlarımızda bu vesileyle korumuş olacağız. Turizmi geliştirmiş olacağız. Sadece e, kültür turizmini değil, spor turizmini de havaalanı ile geliştirmiş olacağız. Sağlık turizmini de e, havaalanı ile geliştirmiş olacağız. Bizim e, dünya markası olmuş bir üniversitemiz var. Bu üniversitenin rekabet edebilmesi için bu havaalanına bir an önce kavuşması gerekiyor. Daha fazla yurt dışından öğrenci ve öğretim üyesi buraya getirmemiz gerekiyor. Bunların da yolu havaalanından geçiyor. Eğer Dünya Üniversitesi olmak istiyorsak. Yani bu benim bugünkü hayalim değil. sekiz yıldır mücadele verdiğim bir konudur. İnşallah bunu yapmak elbette ki Karabük'e en büyük hizmet olacak ama ben de bir idealimi, bir hayalimi gerçekleştirmiş olacağım.
Evet hocam, az önce bir üç Nisan'dan bahsettiniz. Siz daha, daha önceki yedi Haziran öncesi aday adaylığınız döneminde de bir üç Nisan ruhundan bahsetmiştiniz. Dün akşam da gazeteci arkadaşlarımızla biz burada bir seçim değerlendirmesi yaptık. Ee, orada arkadaşlarımız ve biz de bu şehirde üç Nisan'ın hak edilen e, şekilde kutlanmadığını son e, yıllarda, önümüzdeki yıldan itibaren e, hazır yeni seçilmiş milletvekilimiz Burak, Burhanettin hocamız da üç Nisan ruhundan bahsediyor. Daha böyle bir e, Karabük'e yaraşır şekilde kutlanması konusu gündeme geldi. Yani Kardemir'iyle, belediyesiyle, e, merkezi hükümetiyle, valiliğiyle ve halkla beraber e, ne dersiniz? Daha üç Nisan'a bayağı da zaman var.
Ben bunun e, şiddetle savunucusuyum. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi biz genç cumhuriyetin imarında ve kalkınmasında çok önemli roller üstlenmiş bir şehriz. Biz bu ülkenin sanayicilerini biz yetiştirdik diyoruz. Bu ülkenin e, ağır sanayisini, bütün fabrikalarını biz kurduk diyoruz. Bu gençliğe anlatırken de Karabük bir cumhuriyet kenti diyoruz. Doğum tarihi belli olan belki de tek il biziz. üç Nisan bin dokuz yüz on yedide doğmuş olan bir şey.
otuz yedi, evet. otuz yedi diyor. Evet, düzeltin.
otuz yedide doğmuş bir e, şehiriz. E, şimdi otuz yediden bu tarafa gelişmeler hepsi kayıt altında ve ülkeye yapmış olduğumuz katkı ortada. Bir insan yaptıklarıyla, yap, ülkesine vermiş olduğu katkıyla onur duyması lazım. Bu mikro milliyetçilik açısından da çok önemli. Karabük bin dokuz yüz otuz yedide kuruldu ama e, çevre illerden gelen, Türkiye'nin dört bir köşesinden gelen işçilerimiz, mühendislerimiz, memurlarımız da bu şehir ilk başta kuruldu. Tabii burada e, hemşericilik ruhunun gelişmesi açısından da bu tür kutlamaların e, gerçek manada yapılması gerekiyor. Biz e, şimdiye kadar e, ülkenin imarında bu denli e, önemli faaliyetler gerçekleştirdiysek, e, bundan sonra da çok daha fazla, özellikle de katma değeri yüksek ürünlerin burada üretilebileceğini e, haykırmamız gerekiyor. Bu şehirde bir üretme kültürü var.
Bu üretme kültürünü hem bu şehrin menfaatleri açısından hem de ülke menfaatleri açısından değerlendirilmesi gerekiyor. Ben onun için haykırmak istiyorum. Biz Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu tarafa bu Cumhuriyet'in kalkınmasına en fazla katkı sağlayan şehiriz. Bu bizim için onur duyulacak, gurur duyulacak en önemli hadiselerden bir tanesidir. Bundan sonra da bu şehir olarak bizim amacımız katma değeri yüksek ürünlerin burada üretilmesidir. Çünkü burayı biz ifade ederken tamam Cumhuriyet kentiyiz, demir çeliğin başkentiyiz, üniversite şehriyiz ama bunun bir de çıktısının olması lazım. Buradaki insanların refah seviyesini yükseltecek, bu ülkeyi dışa bağımlılığı ortadan kaldıracak, özellikle tıbbi cihazların üretiminde Karabük'ün bir merkez olması için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Bu bugün aklımıza gelmiş bir çay sohbetinde söylenen bir söz değil. Bunun için en az yedi sekiz yıldır mücadele ediyoruz. Doktorlarımızın ne kadar başarılı olduğunu, dünyanın en başarılı doktorlarının Türk doktorları olduğunu bunu defalarca defalarca dile getirdim ve söylemekten de gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Çünkü o kadar çok doktor arkadaşımız var ki o arkadaşlarımızın bilgi seviyesini, becerisini ve hastasına olan e, insaniyetini biliyorum. Ama bu doktorlarımızın teşhis ve tedavide kullandığı cihazların yüzde seksen beşi yurt dışından geliyor. Biz bu başarılı doktorları yetiştirebiliyoruz da neden bu teşhis ve tedavide kullanılan bu cihazları biz üretmiyoruz? Az önce de ifade ettim, Karabük'te bir üretme kültürü var. Bu üretme kültürünü eğer biz bu alana kanalize edecek olursak hem şehrimizde istihdamı arttırmış olacağız, e, refah seviyesini yükseltmiş olacağız. Ülkemiz açısından da değerlendirecek olursak dışa olan bağımlılığı ortadan kaldırmış olacağız. Her yıl beş milyar doların üstünde tıbbi cihazların alımıyla ilgili dövizimiz yurt dışına çıkıyor. Bunları biz Karabük'te e, üretebileceğimizi, dövizimizin yurt dışına çıkmasına engel olabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun için de Karabük'te daha hiç kimse gündeme getirmemişken, e, getirmemişken biz Türkiye'nin ilk ve tek e, tıp mühendisliği bölümünü açtık. Tek amacımız tıp doktorlarımızın teşhis ve tedavide kullanacağı alet, edevat, cihaz, protez, e, implant adına ne derseniz deyin, bunların Karabük'te üretilebilecek altyapısının e, olduğunu, bir de e, bu amaçla çalışacak mühendisleri Karabük'te yetiştirecek olursak bizi hiç kimsenin tutamayacağını belirtmek amacıyla bu çalışmaları başlattık. İnşallah.